Rakı güzel, he?
Güzel.
Ulan manyak! İki elinle bir şişeyi doğrultamazken niye tek elinle çalışıyorsun? Dişin mi ağrıyor?
Dişim değil, kalbim.
Senin kalbin yanağında mı?
Hayır, Başak'ta.
Ha?
Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Güzel diye sana denir, senin her kahrın çekilir. Candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün.
Garson.
Evet. Buyur.
Hesap.
Heh.
Veysel abi, patron seni çağırıyor.
Çağırır tabii. İnek gibi çalıştığımı gördü, maaşıma zam yapacak. Müsaadenizle.
Alt tarafı bir garson, haddini bilsin.
Sinirlenmeyin kraliçem.
Kovacaksın, o kadar.
Emriniz olur. Gir.
Beni emretmişsiniz.
Sen ne haltlar karıştırıyorsun oğlum? Başak Hanım'ı kızdırmışsın. O bizim kraliçemiz.
En çok benim kraliçem.
Eşek şakası yapmışsın. Haddini bil. Seni işten kovuyorum.
Beni kovarsan Başak da çalışmaz. Öyle değil mi? Söylesene.
İlahi Veysel. Çok tuhafsın. Nedense sana kızamıyorum. Ekmeğinle oynamak istemem. Hadi seni affettim.
Ben de seni affettim. O ağacın altında beklettiğin için. Seni gidi seni. <laughs>
Aa, yüz verdik deliye.
Geldi işedi, halıya. <laughs> Uymadı.
Ayol, senin sevdandan fıttırdı zavallı.
Bu memlekette ona aşık olmayan var mı?
Aa, yoksa sen de mi? Tahir Bey? <laughs>
Pardon, ateşiniz var mı acaba?
İye.
Ateş, ateş.
A. I. A. I.
Seni sevmeyen ölsün ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Terererem, tiririrem, Allah. Tararara, tiririrem. Her şey yalan, sen gel. Aa! Ulan samuray! Rakı güzel ha! Öyle gazoz gibi içersen komaya girersin tabi. Aa, kafası da kanıyor. İlk yardım! Ambulans! En iyisi eve götürmek. Yoksa bir Japon eksilecek dünyadan. Ya Allah! Amma ağır Japon be. Maşallah. Sağlam kafan varmış. Seni o halde görünce rakıdan zom oldun sandım. Bayağı yakıştı ha. Geçmiş olsun.
Arigato.
Anlamadım.
With so hamaya.
Ha, ben de garsonlar kralı Veysel.
Watashi ni tai hen arigato gozaimashita.
Ancinsan, Toranaga,
Ie Toronaga.
Sikonoski.
<laughs>
<laughs> Ben de bayağı Japonca biliyormuşum değil mi? <laughs> Arigato.
Arigato. Arigato.
Arigato.
Arigato.
Oo, aerobiye başladık. Bakalım ne zaman bitecek.
Arigato.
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 Ne oldu?
Hapishaneden bir mektup daha.
Aha!
Ay deli olacağım. Bakalım neler yazmış. Ay.
Başak, çıkmama az kaldı. Hala beni ziyarete gelmedin. Kafam iyice bozuluyor. Mümkünü yok, sen benim karım olacaksın. Gelinliğini hazırla. Seni seven Dilaver.
Bu kanlı katil beni öldürecek. En iyisi savcılığa müracaat edeyim.
Amma da safsın kız. Ayol bu da bizim Veysel'in şakasıdır. Belli değil mi?
Aa, sahi. Hiç aklıma gelmedi. Şu kaderime bak. İçeride deli Dilaver, dışarıda deli Veysel. Hey, alacağın olsun Veysel. Ah seni gebertmez miyim, ah parçalamaz mıyım? Ah!
Çayına kaç şeker atayım? Şeker şeker, kaç tane?
Ni.
20, çüş. Neyse, misafirden bir şey esirgenmez. Evli misin?
Wakarimasen.
Bakla ezmesi demedim kardeşim. Evli misin? Çoluk çocuk var mı?
Ie.
Ben de iyi. Ama benim bir sevgilim var. Gel gel, göstereyim. Güzel değil mi? Aşkımız herkesin ağzında sakız. Çiğnedikleri yetmiyormuş gibi balon yapıp patlatıyorlar. Ben aptal değilim. Herkes gırgır geçiyor.
Anata wa ai shite masu ka?
Oo, maska da maska. Ama bu aşk başka. Romanlar okuyorum, şiirler ezberliyorum aşkımı anlatmak için. Ama karşısına geçince dilim tutuluyor. Üzüntümden kaç kez rüyamda intihar ettim. Bir gün sahiden intihar edip kurtulacağım, karar verdim.
Kalajo toko kenstakale bawata siga okoinunumasi.
<laughs> Ben para değil, sevdiğimi istiyorum.